Aleyküm arkadaşlar. Bursa Gemlik'teyiz. Çok değerli bir abimiz var eski kuşçulardan. Ama işin ehli, profesyonel, çok güzel kuş bakımı var arkadaşlar. Üretim de çok iyi. Abimizi çok iyi tanırım. Abi önce seni bir tanıyalım. Arkadaşlar da seni bir tanısın. Sonra hayvanlarımıza beraber bakalım.
Ben Özkan Alyüz, Gemlik'te kuş bakıyorum. Kostüm kuşu ağırlıklı, %90'ı.
%90 kostüm kuşu.
%90'ı kostüm kuşu. Birkaç tane süs kuşum var.
Çok güzel hayvanlar var abimde. Çok da temiz bakım yapıyor arkadaşlar. Bol da kuş üreten bir abi. Ben kendisinden bolca kuş aldım. Allah razı olsun, ekmeğini de yedik, öyle diyeyim. Özkan abi, girelim bu sevdaya kaç yıl önce başladın? Önce bir böyle bir soru sorayım sana.
Çok eskiden başlamıştık.
Kaç yıllık kuşçuyuz, örnek veriyorum.
Çok eskiden başlamıştık. Ara verdik ama 6 yıldan beri
Geri döndüm sağlara.
aralıksız bu işi yapıyoruz.
Kaçamazsın abi. Kuşçuluk sigara bağımlılığı gibi arkadaşlar, kurtuluşu yok. Öyle diyelim.
Evet.
Özkan abi hadi gel bismillah kuşlarımıza bakalım. Ömer yaklaş, bak ne güzel eşleşen bir takımımız var. Şöyle gösterelim. Kadrajı al. Maşallah neşeleri keyifleri güzel hayvanların. Bunlar ne diye geçiyor abi şimdi?
Bunlar kara kanat gümüş.
Gümüş kara kanat.
Kara kanat gümüş miske.
Buradan başlayalım ya. Ben buradaki hayvanı gördüm.
Burada tamam.
Bismillah. Gel Ömer. Ala var burada bir takım. Siyah.
Bir takım ala var.
Çift tepe.
On çift tepe. Onları başka bir sebeple buraya koydum.
Şöyle bir bakalım ya Ömer.
Burada yer yok öteki ala kümesinde.
Dur bakalım. Bismillah. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şimdi abimiz kaliteli kuş bakmayı sever. Kaliteli kuş üretir. Çift tepe çok güzel bir ala. Şimdi bunların devamı var. Videoda göreceğiz diğer kafeslerde de. Abi bunların normal külfiyetleri nasıl? Fiyat durumları şu an?
Ortalama 1000 lira takım.
1000 lira takım fiyatı. Ama arkadaşlar sıradan ala değil bunlar.
Anacı. Yok.
Bilginiz olsun.
Hata yok onlarda.
Bak tepede perçemde hata yok. Erkek bu saldın. Dişi de aynı şekilde hata yok. Şöyle gümüşlerin. Ver Ömer şöyle bir yaklaşayım. Şu arkadaşları da bir yakından çek. Kafesin temizliğine bir bak. Bu kum ince kum tercih etmişsin. Elenmiş kum.
Sıvı kum.
Sıva kumu. Bak Ömer şöyle bir görün arkadaşlar, tertemiz. Şöyle bir bakın. Kuşların yuvalıkları tertemiz, sulukları tertemiz, yemlikler deseniz aynı. Şöyle gümüşler var. Bunlar da müsaaden olur mu, alayım mı? Bak şimdi çok güzel arkadaşlar.
Onun şey var, dişi var şurada. Yani yumurtada dişi var ama.
Bu kuşu göstermek istedim.
Onun şey.
Sıkıntı yok.
Şimdi arkadaşlar şu ön tepesine bir bakın.
Tüyler tüy.
Şöyle göstereyim. Arka tepe hatalı ama bu kuş iyi bir damızlık kuş. Altından çok güzel kuşlar gelecektir. Şöyle göstereyim.
Şey,
Maşallah var, bebek gibi. Gel Ömer.
al al al. Al al boş.
Al elini abi.
Altta dişimiz var.
Sahte yumurta.
Gel, yeni yumurta yapmış daha. Heh.
Çift tepeye alıveriyor.
Maşallah. Arkadaşlar şu kuştaki güzelliğe bir bakalım. Beraber bakalım. Şiir gibi ya. Maşallah var. Renge bir bak. Onun da çift tepesi elinde.
Yavrular çift tepe. Yukarıda var.
Bak şöyle göstereyim. Ay maşallah.
Sen bırak abi, ben zoomlayacağım.
Harbiden şiir gibi. Tüy yapıları çok güzel. Yumuşak kuşlar. Şurada bak yumurtada yatan var gene. Üsttekileri de göster. Yumurtadaki arkadaşı da göster. Maşallah. Abi emeğine sağlık. Burası gayet keyifli bir kümes. Hadi gel.
Burada sabunlar var.
Abi kapıyı açık bıraktım. Bir şey olur mu?
Yok kaçmaz.
Gel. Oy maşallah. Mirolar var bak. Şu miroları göster.
Mirolar var, sabunlar var.
Mirolarda arka tepe de var.
Kepez ve kabak.
Güzel pasları masları iyi kuşların. Eline emeğine sağlık. Bu ne diye geçiyor abi? Şimdi ben Mardin bulvarına biraz uzağım.
O kaplama miski kaplama.
Şimdi platin kaplama mı? Abi çok güzel bir kuş. Onun yavrusu herhalde.
O, hayır, o dişisi yavrular aşağıda.
Dişisi mi?
Hı.
Bu da benziyor ona. Şöyle. Onun dişi.
Yavruları var.
Yavrusu da burada arkadaşlar. Oy maşallah. Yavrular babaya benziyor yalnız abi.
Hı.
Arka tepe belli oluyor.
İkisinin de arka tepeleri çok güzel. Kınaları mınaları gayet güzel. Eline sağlık. Burada uzun zamandır kuşların bu kadar güzellerini görmemiştim.
Sabuniler.
Kürenk mi geçiyor, sabuni mi?
Sabun.
Sabuni.
3 çift sabuni var, 2 çift sabuni var.
Arkadaşlar şöyle bir bakın şu kuşların güzelliğine, ben yaklaştırayım. Gel gel gel. Tepeleri mepeleri çok güzel. Özellikle Ömer, senin önüne geleni bir çek. Hay maşallah. Bana doğru döndü ama. Heh. Renk tonları arkadaşlar muazzam güzel. Abi bu kuşlarda nasıl fiyat durumları, rakam durumları? Aslında damızlık kuş sorulmaz ama
Ortalama 750 lira falan takım.
750 lira falan takımı.
Evet.
Tabii damızlık kuşlar satılmıyor. Aslında yavruları satılıyor.
Yok.
Çok iyi maşallah. Bu kümeste de güzel bir miro gördüm yavrum.
Oo, tepeye bak sen abi. Tepeyi görmedin sen.
Gel. Eline emeğine sağlık. Karnı doymuş. Cici bir bebek.
Şimdiden kınaları belli.
Arkadaşlar abimiz gerçekten çok iyi bir üretici. Gerçek üreticilerden. Kendisinden de şiir gibi ya.
Oradan belli olmuyor ama çok güzel mirolar var ya.
Ben şunu göstereceğim ya. Ömerciğim. Şuraya bak ya. Bismillah. Tepe perçem muhteşem arkadaşlar. Gözler bembeyaz, bebek gibi. Gelelim devamına. Sen git.
Abi iki tane kuş oraya karıştı.
Bismillah. O gelir, o gelir. Abi ayarlar.
Onları direkt
Abi ayarlar, sen ayarlar. Gel.
Şuraya geç.
sağa geç dedi abi.
Gel abi. Bismillah. Arkadaşlar buradan başlayalım, gel.
Orası ala kümesi.
Burası sadece ala. Yavrulara bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bismillah. Gel gel bebek. Gel bebek gel. Eline emeğine sağlık ya. Abimin eline emeğine sağlık. Gerçekten çok güzeller. Tepe perçemleri hatasız arkadaşlar. Hani 1000 lira dedi ya arkadaşlar. Yanlış anlamayın.
Yok, bunlar daha ucuz.
Bu kadar.
Siyahlar bunlar.
Bunlar daha mı ucuz? Şimdi
Bunlar ana baba 500 lira falan.
şöyle diyeyim arkadaşlar. Bu kadar temiz olduktan sonra rakam konusu bence hiç konuşulmaz bile. Muhteşem kuşlar. Renk tonları falan çok iyi. Gel Ömerciğim.
Git bir dakika.
Bak, orada yavruyu doyuruyor bak.
Bak bir takım burada.
Anneyi çek. Kadrajı aldım.
Maşallah, emeğine sağlık abi. Hepsi yumurtada yatıyorlar.
Jumbosunu yaptık şimdi bunun. Bak şu kuş, kabak kuş var ya.
Ara çalışmamız var bir tane.
Bak.
Hı.
Çok iyi ya.
Evet.
Ama ben söyleyeyim sana, bu kuşun soyunda Laura.
Şunun yavrusu. Yani biz çalışıyoruz. Şu alttaki yavrusu onun. Üstteki erkek çift tepe verdi kabak kuş.
Arkadaşlar. Bunların yavruları mı?
He, onun ikisinin yavrusu.
Oy maşallah.
Altta da yumurta var.
Maşallah abi.
Çok çok güzel yavru vermiş.
Kuşa bakar mısın sen?
Şu kuşlar mı?
Sen gel gel yanıma gel. Şu bebeği bir eline al. Şu bebeği bir eline al. Kuşu eline al ya. Olsun be abi, ne olacak? Ömer yaklaş.
O da jumbo.
Maşallah. Bak şöyle.
Çakmaklılar var orada. Al onu tasından al onu. Tasından al, fark etmez.
Ömerciğim.
Bir o da Nahudi adam.
Gel abi. Az önce doyuruyordu.
Yavruyu doyuruyordum, ayak istiyordu. Korkma korkma.
Dur bir dakika Ferhat abi.
Yandan çekelim biraz daha yanında.
Kuşun sakinliğine bir bakın arkadaşlar. Kuşun sakinliğine bir bakın.
Gerçekten rengi de çok güzel. Nuhidi.
Ne oldu?
Nuhudi.
Çikolata, Nuhidi.
Altta bak çakmak var, onu da
Hemen gösterelim.
Bir altı. Bir altı Ferhat abi. Ferhat abi. Bir altı.
Bir altta.
Bir altta mı?
Bir altta.
Tamam, o gelir yerine.
Bak çakmaklı sol altta.
Burada sarı var.
Bak burada o.
Sol altta içeride. Aynen orada abi.
Gel bakalım, gel gel gel. Rahatsız etmek istemem ama abimiz yap dediği için yaptım.
Yok yok, bir şey olmaz. Onun da yeni çıkmış yavrusu. Yok, kaçmaz.
Hani bebeklerin nerede kızım? Bir tanesi yeni çıkmış arkadaşlar.
Biri çıkmış.
Şöyle göstereyim. Bakalım maya kusmuş musun? Gel. Akıllı anne maya kusmuş arkadaşlar. Maşallah. Zaten tek sürmüş yorulmasın diye. Diğer yumurta sahte yumurta arkadaşlar. Çok güzel. Hop, gel
Bir tane de bak şurada solda içeride var abi.
Rahatsız etmeyelim.
Bir yanında altta.
Bak bak. Ne oldu? O da ne oldu?
Nuhudi.
Burada da Nuhidi yumurtada gene.
Erkek o.
Çok güzel arkadaşlar. Renk tonu falan muazzam. Bebek gibi. Şunları da göster hemen. Renk tonları gene birbirine uyan. Mahudiler.
Şu şekeri alalım.
Gel güzel kardeşim şimdi. Üsttekileri de göster. Bak kankalarım saklanıyor. Hepsi birbirinden güzel abi. Eline emeğine sağlık.
Bu da çakmaklının İn bakalım.
Alalara mest oldum arkadaşlar. Oo.
Kuşlar gayet ferah, rahatlar arkadaşlar burada.
Burası mekan çok ferah arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim.
Tavan çok yüksek.
Mekan gerçekten çok ferah, çok güzel.
Burada jumbo.
Bir.
Burada neler var abi? Üf. Bu ne ya?
Burada jumbo ile jumbo kırıkları var. Buhara kırıkları var. Şu buhara kırığı bir erkek.
Maşallah. Ben böyle bir Mardin görmedim arkadaşlar. Şuna bir bakın. Bu kuş rahat. Bu karış ya. Oy oy oy.
Onun biraz sonra yavruları var.
Arkadaşlar abartı yok, kol boyu.
Abi bizim şeylerin ismi neydi? Maviler vardı ya, bahçede salıyorduk.
Macar kuşları bu arkadaşlar. Dev. Şöyle bir kafa yapısına bakalım. Yakından gör abi.
Maşallah.
Çift tepe yavru veriyor.
Altı çift tepe çalışıyor. Boğa gibi bir erkek.
Onun kaçtı zaten kaşıyor.
Kaçtı, boğa gibi bir erkek. Bu benim tahminim Macar çalışması bu. Macarlık var mı bunda?
Yok, buhara çalışması.
Buhara mı var?
Buhara çalışması.
Arkadaşlar şiir şiir. Kuş dediğim böyle olur. Demişiz abi.
Oy maşallah.
Şurada çift tepeler var. Yine çok büyük. İriler.
Hepsi. Şu erkek var mesela. Şu erkek var kabak. O da çift tepe çalışır.
Bu kuş da çok farklı bir kuş.
Evet.
Pufidik.
Şuraya bakın arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Ay maşallah. Tüyü yumuşacık. Bu dişi mi?
Erkek dişisi şu.
Çatısı bayağı bir açık.
Gidelim. Yok.
Yanıltır. Tüy zamanı arkadaşlar. Bu da çok pufidik. Tüyü müyü çok dolu. Maşallah. Ha, koçum benim. Eline emeğine sağlık. Bunlar da yine şöyle bir göstereyim bak. Şuna bak. Çok güzel bir erkek herhalde bu da.
Erkek.
Oy maşallah. Mardinciliğe yavaş yavaş soyunacağız galiba arkadaşlar. Baksana arkadaşım. Çok güzel.
Abi şu siyah benim çok ilgimi çekti.
Siyah Nahudi.
Nuidi çok ilgimi çekti.
Nahudi çift tepe. Onun yavrusu da burada bakarsın.
Çok güzel duruyor.
Bak taneli bir miske var Ömer. Şunu da göster. Çift tepe. Kasadaki.
O erkekten yaşıyor.
Üstteki erkek demiş.
Yok, alttaki bak şu giden şu taneliyle.
Alttaki iriyle. Dayım öyle bir kuş bakmış ki arkadaşlar. Kuşların tüyleri yumuşacık. Kuşların hani böyle şöyle diyeyim tüy yapısı çok farklı. Bizim long face'ler gibi böyle bebek gibi kuşlar. Öyle söyleyeyim. Maşallah. Bak. Çok güzeller.
Kanat sesleri de çok çok güzel.
Allah can pekliği versin. Abi şimdi bu jumbolarda piyasa biraz farklı gidiyor. Bazen fiyatlar tavan, bazen farklı oluyor ama benim bildiğim şöyle bir kuşun takımı 2-3 lira arası olması lazım. Şimdi nasıl fiyat?
Fena değil yani. 1000 lira, 1500 lira, 1500 şu anda.
1000-1500 arası şu an. Peki şu kuşu eşiyle istiyorum deseler o paraları verir misin?
O tek kuş belki 2000 liraya öyle.
Takımı 1500 dedi arkadaşlar ama o kuşu deyince 2000 lira dedi.
Bir tane o yavrusu. Ötekiler.
<laughs> Demek ki iyi kuş kümesten kolay kolay çıkmaz, doğru mu abi?
İyi para.
Maşallah burası da çok güzel. Gel Ömer, kuşlar bitti sanma, gel. Bak. Labirent gibi arkadaşlar. Oo.
Burada sade bakıcılar var.
Bir takım çok güzel Sabuni Nürnberg var arkadaşlar.
Bulgar yavruları.
Hemen ilgi alanıma girdiler. Süs kuşları.
Bulgar yavruları.
Ömer şu yandan al çünkü ışıktan dolayı iyi çıkmıyor.
Aynen, çünkü ışık parlayacak.
Yavruları da gösterelim sırasıyla. Burada büyüyen yavrular var. Bolca.
Burası sade posta bakıcı var.
Bak ala yavrular büyümüş, şeyler büyümüş.
Maşallah maşallah kuzuma, gel gel gel. Heh, gel.
Miro yavruları.
Miro yavruları.
Miro yavrusu, tepesi Miro yavrusu.
Ha ele al dedim. Ben de diyorum ne diyor?
Abi çok güzel onlar.
Gel gel. Oy maşallah. Hani kalite derler ya arkadaşlar. Kapkara. Tepesi mepesi çok güzel. Harika bir bebek. Kardeşi düz, kendisi tepeli. Gel Ömer bak burada neler var. Bu yavru da büyümüş.
Aa bak.
Onların kardeşleri.
Artık kendini kurtarmış.
Onlar birlikte.
Şunu alsana bak, o deminden kuşun yavrusu.
Gel.
O çift tepe ya.
Gel Ömer.
Deminden o büyük kuşun yavrusu.
Az önceki kocaman bir kuş vardı ya arkadaşlar. Bu da onun bebeği.
Bebeği de kocaman <laughs> kendi gibi.
Maşallah. Bebek tertemiz. O gel. Bu da arka tepe. Yine taneli bir miski olmuş.
Arkadaşlar diyorsunuz yorumlarda çok maşallah diyorsunuz da bunlara maşallah dememek mümkün değil arkadaşlar, ağzımızdan düşmüyor.
Jumbo. Şöyle al. Beğeni yok. Eksik etmeyelim. Para alınmıyor arkadaşlar. Ücret yok. Beğeni, yorum butonuna eliniz gitsin. Cömert olun. Abim eline sağlık.
Ferhat abi buraya bir dönseniz abi.
Gel abi. Bakalım.
Tamam.
Dur dur gel. Gel asıl kuş bu da gel. Dur dur buraya geçelim gel.
Şuraya en son
Tamam en son oraya.
Asolistler.
Son kuşlar astrolist arkadaşlar. Çok farklı.
Burası kızma kümesi.
Burası genç kümesimiz.
Genç kümesi. Büyüyen
Yani yetişen yavruların girdiği yer arkadaşlar.
Abi bu da mı o büyüğün yavrusu?
Hı?
Bu da mı o büyüğün yavrusu?
O büyüğün yavrusu değil.
Renk olarak çok benzettim.
Bak şu o siyahın, bak onun çikleti o şey işte. Onlar bu senin dediğin o.
Arkadaşlar hepsi birbirinden güzel. Böyle yakından bir bakayım dedim. Şu mesela mermeri var bir tane. Ay maşallah kuştaki kasaya bak.
O şeyler var bak çok kötü.
Bu erkek mi? Nasıl bir erkek?
Erkek olmuşlar.
Nasıl bir erkek? Ha. Arkadaşlar kuşu tek elimle tutmuyorum ha. Dikkat edin, iki elimle tutuyorum. Maşallah bizim demkeşlere yaklaşmış bunlar. Şiir şiir. Eline emeğine sağlık. Elleri ayakları kuşların çok temiz. Göstereyim. Yadigar bir kuş arkadaşlar. Güzel bir kuş.
Dişi o.
O da dişi.
Şu şey var bir tane.
Akbaş olan ne abi?
O gene çalışma kuşlarından.
O karşı işte, o da çalışıyor.
Çok güzel maşallah.
Ondan şey çalışıyor.
Gel. Gel asıl bak arkadaş şov yapıyor gel.
Ala çalışıyoruz.
Gel şovu kaçırma.
Burası da satılık kümesi. Satılık kümesi. Satılık kuşları buraya koyuyoruz. Bak şurada var bir tane de burada.
Dur göstereceğiz.
Bu arkada.
Erkeği göster biraz Ömer, izlesinler.
Erkek şu an okuyor ya.
İzlesinler. Erkek ateş ediyor.
İkinize de yeterim diyor. İkisine de ayrı ayrı gidiyor.
İkisi.
Hazır Ömer.
Bak şu sağda bir tane var abi o erkeği.
O da erkek. Onu da göster.
Ah koçum benim. Dur. Ah, boylara bak arkadaşlar. Kına, boy, poz. Biraz yerde dursunlar, ben çıkayım.
Aynı renk olanların ikisi de erkek, değil mi?
Hepsi erkek bunların.
Hepsi erkek.
Evet. Bir tane şey.
Maşallah. Şu gümüş olan değil mi? Dişi.
Yok yok. Vermeli gibi arkadaki kapaklı.
Allah Allah. Şu da mı erkek?
Hepsi erkek.
Ha, maşallah. Oğlanlar sağlam arkadaşlar. Bunlar yetişmiş olanlar. Abimin eline, emeğine sağlık. Özkan abim çok teşekkür ettik.
Rica ederim.
Gerçekten çok güler yüzü, çok sevdiğim bir abi arkadaşlar. Videonun sonuna gelirken daha bitmedi dedi <laughs> abimiz. Bunları da gösterelim. Bunlar kara çakmaklı. Ne geçiyor?
Yok, gümüş bundan. Biri gümüş
Gümüş diye geçiyor. Bize göre eski kara kanat çakmaklı derdik biz önceden biz bu kuşlara. Kuşlar da çok güzel. Abimin eline emeğine sağlık. Abi her şey için teşekkür ettik. Çok güzel hayvanlarım var. Çok güzel hayvan.
Arkadaşlar videoya birazcık <laughs> abimiz oynamayı sevmiyor. Kimse yanlış anlamasın. Bize aynen öyle.
Çekimser girdi.
Bize gayet sıcakkanlı, gayet samimi davrandı. Çok güzel de misafir etti bizi. Teşekkür ediyoruz kendisine.
İlk defa kamera karşısında abimi yükseklere taşıyalım. Beğeni, yorum coşsun arkadaşlar.
Çok güzel yorumları yazalım. Abimiz de okusun o yorumları. Mutlu olsun abiler.
Ayrıca bize destek olup güzel bir organizasyon hazırlayan Muhammed Cihan abimize de teşekkür ediyorum. Şimdi bugün ve sonrasında muhteşem videolar geliyor arkadaşlar. Takipte kalın.